Ulusal Egemenlik Kupası İlkokullar arası şampiyonanın final maçının ikinci yarısındayız. İlk yarı bildiğiniz gibi
Koş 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 bırakma topu koş.
Marmara'nın dört bir üstünlüğüyle kapanmıştı. Az önce ikinci yarı başladı.
Abi sol bomboş ya.
Evet, nefis bir kurtarıştı doksandan. Bu atağı yapan şey Süleyman Bey bir golü kaçırdı tabii.
Vurma sakın. Sanki kendi tek takımmışlar gibi oynuyor. Takımca oynamıyor ki. Ayaz çıkış oğlum.
Evet, evet, evet. Şey Süleyman Bey adına kaçan bir gol pozisyonunda az farkla üst direğin az farkla avuta gitti.
Koy omuzu ya. Haydi.
Evet, güzel bir pozisyon. Olamaz böyle bir şey. Evet, evet, gerçekten çok büyük şanssızlık. Çok büyük şanssızlık Şey Süleyman Bey adına neredeyse top kalenin içinden çıktı.
Haydi giriş ona.
Bravo kaleci. Bravo kaleci. Şey Süleyman Bey kalecisinden muhteşem bir kurtarıştı.
Haydi Ayaz.
Gerçekten süper bir müsabaka oluyor.
Ayaz. Ayaz pas Ayaz.
Yine kurtardı. Evet, Şey Süleyman Bey kalecisi yine kurtardı. Bu arda arda üç pozisyonu da egale etmiş oldu. Bakalım şimdi korner atışı geliyor Marmara'dan.
Ayaz pas Ayaz.
Haydi helal olsun. Haydi oğlum. Sola vur. Sola oyna. Orta saha boş.
Evet, Şehit Süleyman Bey'in yararlanamadığı bir pozisyon daha izledik.
El var el. Hakem.
Evet. Bir kurtarış daha şey Süleyman Bey kalesine bir kurtarış daha. Ard arda bunlar muhteşem pozlar.
Koş koş.
Bu sefer kaçmaz dedik ama bu da kaçtı. Bu sefer kaçmaz dedik, bu da kaçtı. Marmara'nın kalecisi son an bir çabayla e, topu kornere çeldi. Evet. Evet, golü verdi. Hoca golü verdi. Durum dört iki oldu. Şeyh Süleyman Bey iki, Marmara dört.
Haydi. Bas bas. Sen de ayağa. Haydi. Bas bas bas. Haydi bas. Al topu koş. Ya bu çocuk bence büyük bir
Bravo kaleci. Gerçekten, gerçekten doksandan aldı. Tebrik ediyorum kendisini. Bugün kurtarışlarıyla kendini gösterdi.
Karşıdakilerin hepsi böyle mi kullanıyor?
Evet. Bu sefer kalecinin de yapacağı bir şey yoktu. on numara gerçekten rakiplerini bir bir geçti. Kaleciyle karşı karşıya yerden bir vuruşla Marmara'nın beşinci golünü kaydetti. Şu anda skor Marmara beş, Şehit Süleyman Bey iki.
Hadi ya. Ne yapıyorsun ya? Ağır ayaklar atma şu topları ya. Hayır, Levent Hoca'nın yaptığı ağır ayakları.
Bravo Yusuf. Hayır kardeşim sonunda.
Nasıl? Çok ağır o. Baksana.
Helal Özmen.
Bak işte bu yüzden ağır. Yarı finale kadar gelmişler. Olmadık yere şey istiyorlar. Bak işte bak, bak orada topu sıkıştırıyor adam. Onu yapmaması lazım.
Evet, direkten dönen bir topu gördük.
Direkt döndü be.
Evet.
Ayağımın önünden kalktı.
Marmara kalecisinden bir kurtarış izledik. Atak devam ediyor. Atak devam ediyor.
Çocuğun boyu uzun, bilekleri de güçlü.
Kuzey bas Kuzey. Evet. Karşılaşma beş iki Marmara'nın galibiyeti sona erdi. Bu durumda Marmara beş ikilik bu skorla turnuvanın şampiyonu oluyor. Ulusal Evet, sakatlık yok. Evet. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı futbol turnuvasının şampiyonu Marmara oldu. İkinci Şehit Süleyman Bey oldu. Az önce de sona eren karşılaşmada e, üçüncü Cumhuriyet, dördüncü Hasan Atlı olmuştu.
Ve turnuva şampiyonu olan Egemenlik Kupası İlkokullar Arası Futbol Turnuvası ödülü törenine hepiniz hoş geldiniz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu özel günde sadece bir turnuvanın değil, dostluğun, centilmenliğin ve sporun birleştirici gücünün de coşkusunu yaşıyoruz. Bugün hürriyet içerisinde ve istikbalimizden hiçbir kuşkumuzun, korkumuzun olmadığı bu günleri özgür bir şekilde yaşıyorsak, elbette başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz ve gazilerimizin göstermiş olduğu fedakarlık neticesinde olmuştur. Sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, kahraman şehit ve gazilerimizin ve Türkiye'nin aydınlık yarınları için mücadele eden, ebediyete intikal eden tüm değerli büyüklerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sanatlı İlkokulu, Şehit Pilot Üsteğmen Cemil Kaya İlkokulu, Ticaret Borsası İlkokulu, Hürriyet İlkokulu, Bahçeşehir İlkokulu, Şehit Öğretmen çeyrek final maçları, yirmi iki Nisan'da yarı final maçları ve bugün oynanan turnuvanın gerçekleşmesi adına çok değerli katkılar sunan sponsorlarımız ediyoruz.
Sayın Başkanım, çok iyi bir Galatasaraylı, her zaman yanımızda olan Dursun Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli müdürler, değerli öğrenciler, her fidanı sevgiyle büyüten fedakar yönetici öğretmen arkadaşlarım, aydınlık yarınların güvencesi olan sevgili çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz beşinci açılış yıldönümü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın anlam ve öneminin yanı sıra sporu geniş kitlelere yaymak, sevdirmek, spor yoluyla öğrenciler arasındaki birlik, beraberlik duygusunu geliştirmeyi, kaynaşmayı amaç edindiğimiz bu anlamlı turnuvanın ikincisinde birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Turnuvanın kazananı tüm çocuklarımızdır. Hepsini tebrik ediyoruz. Turnuvamıza destek olan başta Milli Eğitim Müdürümüz ve okul müdürlerimiz olmak üzere turnuva fonunda isimleri geçen işletmelere, dernek üyelerimize, basına, hocalarımıza, Balıkesir bölge hakemlerimize, velilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bu etkinliğimizi daha da geliştirerek yıllarca sürdürürüz diyorum. Bu anlamlı günde Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyor. Çocuklarımıza barış dolu, özgür ve aydınlık bir gelecek diliyorum. Geleceğin teminatı olan tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Konuşmalarını yapmak üzere Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mutlu Aslan huzurlarınıza arz ederim.
Sayın Başkanım, Sayın Sahil İlçe Güvenlik Komutanım, Rektör Yardımcım, Kent Konseyi Başkanım, değerli misafirler, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, öncelikle bu güzel turnuvadan dolayı Taraftar Derneği Başkanımız Hakan Yücel Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. yirmi üç Nisan'ın yıl dönümüne denk geldi ödül törenimiz. Zaten turnuvamızı da bu maksatla gerçekleştirmiştik. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kapılarını açtı. Bugün yüz beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bu anlamlı günde, bu güzel günde, bu milli bayramımızda Milli Egemenlik, Ulusal Egemenlik Turnuvası kapsamında ilkokullarımız arasında yapılmış olan turnuvanın final törenini gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle bu turnuvanın gerçekleşmesinde emeği geçen Taraftar Derneği Başkanımıza, sponsorlarımıza, katkı sağlayan kıymetli başkanımıza ve tüm Galatasaraylılara özellikle teşekkür ediyorum. Turnuvamıza katkı sağlayan okullarımızın değerli yöneticilerine, öğretmenlerine ve hasreten gözümüzün nuru, aydınlık geleceğimizin mimarları olacak çocuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış istiyorum onlar için de. Turnuvamızın yıllar boyunca devamı gelir. Tamamen gelenekselleşir. Biz Galatasaraylı olarak, bir Galatasaraylı olarak da bu turnuvanın devamından yanayım ve bütün desteğimizi vermeye hazırız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Yapmak üzere Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza huzurlarınıza arz ederim.
Hepinizi şahsım adına, Bandırma Belediyesi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel turnuvanın finaline ve ödül törenine hoş geldiniz. Evet, üç tane şeyden söz edeceğim. Birisi tabii ki yirmi üç Nisan. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi, ulusal egemenlik çok önemli, halk iradesi çok önemli. Dolayısıyla yüz beş yıl önce ülke işgal altındayken, bir taraftan milli mücadele yürürken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, bütün bir savaşı o mecliste yöneten Büyük Atatürk'ü sevgiyle, saygıyla anıyorum buradan. Ayrıca bu toprakları vatan yapan, kanları canlarını veren şehitlerimize, gazilerimize minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
İkinci konu Galatasaraylılar e, Taraftar Derneği Bandırma. E, Hakan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Taraftarlar Derneği yönetimine, üyelerine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok yararlı işler yapıyorlar Bandırma'da. Ben e, on bir yıldır varız dedi Adnan abi. E, dolayısıyla on bir yılda dolu dolu geçirdiler. E, ben bisiklet çocuklara habersiz bisiklet dağıtılan günleri hatırlıyorum. Ve yine bu turnuvalar, yapılan katkılar çok güzel. Rekabet olacaksa burada olsun. Bütün taraftarlar dernekleri çıtayı yükselsin, bu rekabete katılsın. Evet, ben de Mutlu Hocam gibi söyleyeyim, ben de Galatasaraylıyım. Ee, ondan da mutluluk duyuyorum ama bütün takımlara eşit mesafedeyiz. Ee, Fenerbahçe olmadan Galatasaray olmaz. Beşiktaş olmadan Galatasaray olmaz. Rekabet olmadan ilerleme olmaz. Dolayısıyla rekabet olacaktır ama bütün yarışmalar centilmence olacaktır. Çocuklarımıza da iyi örnek olacağız bu konuda, centilmenlik konusunda. Onlar elbette ki sağlam olacaklar, iyi mücadele edecekler. Kendilerini geliştirecekler ama e, küfür etmeyecekler. Kasti faul yapmayacaklar ama mutlaka futbolda faul olur. Elinden tutup arkadaşını kaldıracak. E, ne diyor bizim Atatürk'ümüz, ülkemizin kurucusu? Ben diyor sporcunun zeki, çevik ama aynı zamanda ahlaklısını severim diyor. Önce ahlaklı olmamız <laughs> gerekiyor. Onun için ben çocuklarımızın iyi yetiştiğini düşünüyorum. Geleceğimizin güzel olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla centilmence bir turnuva geçti. Ben birazcık da izledim. Ee, çok güzel, çok yetenekli çocuklarımız var. Onlara e, tekrar başarılar diliyorum. Yine tabii Marmara Halı Saha. Çok uzun yıllardır bu, bu kentin çocuklarına hizmet ediyor. Sporcularına hizmet ediyor. Biz de bu sahada çok oynadık. Buradan e, rahmetli Fuat abime de e, selamlar göndermek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Emeğe geçen herkesi kutluyorum. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. Nice turnuvalarda birlikte olmak dileğiyle saygılar sunuyorum.
Bandırma Galatasaray Taraftarlar Derneğimizin düzenlediği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Kupası İlkokullar Arası Futbol Turnuvası'na katkı sunan ve turnuvaya özel emek veren sponsorlarımıza şilt takdimi. Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi. Kendi
Hakan abi böyle geçsen Hakan abi.
Buradayız. Hakan Bey. Buradayız.
Kardeşime ben de ne, ne güzel mutluyuz ya. Ne güzel ya.
Başkanım buradayız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok
Evet, buradayız.
Emine bunu da ben alacağım vekaleten.
Dernek Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ercan Can, arz ederim.
Biraz geri çıkalım.
Ver Hamza abi.
Biraz geriye alabilir miyiz? Evet. Buradayız.
Sayın Sema Sevinç, arz ederim.
Evet, buradayız. Buradayız.
Bil Yetim, arz ederim. Sıla Öğrenci Yurdu, kendilerine Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Cüneyt Hamdi Yaman, arz ederim.
Ha tutmuyor. Tamam, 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 hadi. Ya çekiyor zaten. Dokunma, dokunma, çekiyor. Evet.